Merhaba herkese. Kekemeler Derneği yaklaşık 3 yıl önce kuruldu. Bu kısa sürede büyük emeklerle çok güzel işler yaptık. Şimdi neler yaptığımızı arkadaşlarımızdan dinleyelim.
Kekemeler Derneği bünyesinde 5 Türkiye Konferansı gerçekleştirilmiştir. Bu konferanslarda kekemeliği olan arkadaşlarımızın yanı sıra dil ve konuşma terapistleri de yer almış, kekemelik adına farkındalık yaratan bilgilendirici sunumlarıyla bize destek sağlamıştır.
Dernek Başkanımız Ayhan Çağlayan ve derneğimizin kurucu üyelerinden Ozan Altıntaş tarafından Türkiye'de Kekeleyen Bir Birey Olmak isimli bir çalışma gerçekleştirilmiştir. Bu çalışma rapor olarak yayınlanmış ve ayrıca 10. Dil ve Konuşma Bozuklukları Kongresi'nde sunulmuştur.
Derneğimiz bünyesinde öz yardım buluşmaları düzenliyoruz. Kekemeliği olan bireylerle tanışıyor ve destek oluyoruz. Fikir alışverişinde bulunuyor ve çalışmalar yapıyoruz.
28 şehrimizde Kekemelik Öz Yardım WhatsApp grupları bulunmaktadır ve WhatsApp gruplarında yaklaşık 550'ye yakın katılımcı bulunmaktadır.
Öz yardım buluşmalarımıza kekemeliği olan bireyler, ebeveynler, arkadaşlarımız, dil ve konuşma terapistleri, öğretmenler, kekemelik hakkında destek vermek isteyen herkes katılabilir.
Kekemelikle ilgili broşürler çıkarıyoruz. Kitap, dergi basımı, kısa film ve belgesel çekimi gibi projelerimiz bulunmakta.
Üniversitelerin dil ve konuşma terapistliği bölümleriyle işbirliği halindeyiz. Kekemelik alanındaki akademik çalışmalara katkı sunuyor, anket çalışmaları ya da klinik çalışmalarda katılımcılara çağrıda bulunuyoruz.
2017'de 22 Ekim için 22 talep sloganıyla bir imza kampanyamız oldu Change.org'da. Bu kampanyamızı 810 kişi imzalayarak bize destek oldu.
Yurt dışı bağlantılarımız bulunmakta. International Stuttering Association tarafından tanındık. Bizden her konuda desteklerini esirgemeyeceklerini belirttiler.
2017'de Nürnberg'de, 2018'de Köln'de düzenlenen Almanya Kekemelik ve Öz Yardım Federasyonu kongrelerine katıldık.
İnternet sitemizi de kurduk. Kekemelik hakkında forumumuz da bulunmakta. Instagram, Facebook, Twitter gibi sosyal medya kanallarını aktif kullanıyoruz.
Çeşitli haber sitelerinde haberlerimiz çıkıyor. Röportajlar veriyoruz. Milliyet, Hürriyet, Habertürk, Bianet, Gazete Kadıköy'de haberlerimiz ve röportajlarımız yayınlandı.
Kekemeliği alay unsuru olarak gösteren diziler ve filmler hakkında basın bültenleri yayınlıyoruz. RTÜK ve CİMER'e bu konu hakkında toplu şikayetlerde bulunuyoruz.
Dördüncüsü yapılan Sivil Sesler Festivali'ne katılan derneğimiz birçok sivil toplum örgütüyle tanışma fırsatı ve stand açma fırsatı yakaladı.